Ben Ayşe'nin adına gerçekten üzülüyorum Seda Hanım. Ümit ediyorum ki inşallah Ali gelir ama o kapı açılmadığına göre Ali seni istemiyor.
İnşallah.
Hala bunun farkına varamadın.
Ali içeride değil bence.
Yok Alim içeride Boncuk Gözlü ablam. Bence içeride.
Kız içeride olsa aç.
Yani içerideydi. Zeynep Hanım kapıyı bilerek kapıyı üzerinden kilitlemiştir.
Açardı.
Çünkü habersiz kaçacağımızı biliyor. Kendi de yoktu evde o yüzden.
Ay o cam ne ki? Camdan çıkar yine çıkar adam ya.
Yok Boncuk Gözlü ablam bir tarafını falan kırar, başıma iş alırdık yani. Hastane hastane dolanırdık.
Oh.
Buraya gelemezdik nikahlanmak için.
Son üç haftam, son üç hafta. Sabredin. Son üç, son üç. Ekleyeceğim bir şeyim var Ahsen.
Seni istemiş olsa adam, içeride olmuş olsa açar kapıyı, seni de içeri buyur eder.
Ama üzerinden kilit, kilitlemişler abla, nasıl açacak?
Buyur eder yani. Koskoca adamı mı kilitlediler içeriye Ayşe'cim?
Kilitlerler abla, yapar. Zeynep Hanım yapar.
Haklısın.
Benim neylere kaçacağını biliyor.
Haklısın.
Evet Şükran, küçük Şükran.
Ya Ali duymuyor mu burada Ayşe'nin çağrısını? Ali yani niçin gelmiyor, niçin bağlanmıyor telefona merak ediyorum doğrusu.
Çünkü bence Ayşe doğruları anlatmıyor. Ali de gelmek istemiyor.
Yani hani bu kadar çağrışım biz de istiyoruz. Ha, çocuklarınla birlikte olsun.
Bence Ayşe doğruları anlatmıyor.
A- Ayşe'cim sen gerçekleri söylüyorsun değil mi? Anlatıyorsun
Aynen anlatıyorum.
Bizi burada oyalıyor, oyalıyor.
gerçek yani sen.
Bizi burada oyalıyor.
Hani bekliyoruz gelsin Ali.
Yok anlatıyorum. Yok anlatıyorum.
Gelsin biz istiyoruz.
Hepsi gerçek Boncuk Gözlü ablam. Alim gelecek, ben biliyorum.
Ne dedin Şadıman?
Diyorum ki Ayşe gerçekten gerçekleri anlatsa, Ali'den özür dilese belki. Ama Ayşe senin sakladığın bazı şeylere bak ben üzülüyorum. Bazen sana hak veriyorum, bazen de vermiyorum. on senelik bir evlilik değil mi bu? Aklın neredeydi?
Ya zaten Alim'in peşindeydim sürekli ben. Önce dava açtığımda da bırakmıyordum Alim'in peşini.
Ayşe, Ayşe, bak kurban olurum sana, gerçekleri konuş. Ondan sonra Ali belki sana hak verir.
Yok gerçekler böyle bu şekilde. Zaten Boncuk Gözlü ablam sürekli dava açtığım günden itibaren önceki açtığım davada da sürekli Alim'in peşindeydim.
Böyle anlatıyor Şadıman. Ne diyelim?
Seda Hanım mesela şimdi diyor ki buna çocuk bile inanmaz. Kapıyı üstüne kilitlemiştiler. Cam alçak kız atlasa gidecek.
Ya işte o öyle görüyor, anladın mı?
Ya şimdi, şimdi
Evet ya, bunu algılamıyor mu? Ne yapıyor?
Evet.
ben Alim'e kıyamadığım için öyle yapmasını istemedim.
Bak.
Ayşe neyse sen haklısın kızım.
Aslında Alim hani yapabilirdi ama Alim de hani canını düşündüğü için o yüzden.
Bu Ali diye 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 ben en sonunda bunu hastaneye yatıracağım.
Boncuk Gözlü ablam, Alim şimdi buraya geldiğinde kolu kırıktı. Camdan atlayacak, kolunu kıracak, yine gazi bir şekilde takım elbise olamayacak, güzelce giyinemeyecek. O yüzden ni, yani güzelce nikahlan, nikah masasına oturamayacak yanıma.
Kırılsın kolu sana ne?
Ben kıyamam Ali'me.
Nasıl kıyamıyorsun?
Şadıman abla yok.
O sana öyle kıydı ki kıyma gibi yaptı.
İlk göz ağrım kıyamam ben. Yok ben kıyamam.
Aynı anda konuşmadı. Bir dinle. Ne diyor bir dinle.
O sana o kadar kıydı ki neden kıyamıyorsun?
Yok ben kıyamam. Sonuçta çocuklarımızın babası.
Seda Hanım, benim anlamadığım bir şey var. Bununki sevgi, aşk değil, tutku.
Yok yok aşk.
Zeynep Hanım ilk geldiği gün söyledi. Ne dedi?
Evet.
Takıntı dedi.
Yani gerçekten, gerçekten bak üzülüyorum ama sen genç bir kadınsın.
Yok.
Vazgeçip kendi yuvanı kurabilirsin.
Yok geçmeyeceğim.
Vazgeçemiyor. Denedi.
Hı hı.
Denedi bu kadın bunu.
Aynen ben denedim. Tekrar Ali'min nikahsız olduğunu duyunca Ayça gönderince tekrar eski anılarım nemlendi.
Ümitlendi. Ayrıca bir şey söyleyeceğim. Sadece e, Ayşe'nin Ali'ye karşı takıntılı olduğunu Zeynep Hanım söylemedi.
Gönlüm Ali'me kaydı.
Ayşe'nin annesi Emine Hanım da söyledi. Yok Seda Hanım dedi. Sen annene babana uğradın değil mi?
Aynen uğramıştım Boncuk Gözlü abla.
E ne dediler? Vazgeç demediler mi?
Dediler ama ben hani takıntı değil. Bunu tüm Türkiye biliyor artık.
Ne?
Ali'mi seviyorum, seviyorum, seviyorum.
Seviyorum.
İlk göz ağrımı seviyorum. Ali'mi seviyorum, seviyorum, <laughs> seviyorum. İlk göz ağrım Ali'mi seviyorum.
Ali, Ali nasıl bağırıyordu şeyde dönme dolaptayken sana?
Seni seviyorum aşkım diye bağırıyordu. Ben de aynı şekilde.
İşte o zaman kıymetini bilemedin adamın seni severken. Ne güzel çekirdek yiyordunuz, vişne suyunuzu içiyordunuz.
Aynen. Hı hı. İnşallah Ali'm gelsin, hepsini telafi edeceğim, düzelteceğim.
E biraz önce gene öyle bir gaf yaptın ki sen, biz düzeleceğini biz inanmıyoruz ki.
Yok Boncuk Gözlü ablam, hepinize söz veriyorum, Ali'm gelsin düzelteceğim.
Zeynep Hanım inansın, Ali inansın. Sen ayol burada iki senedir oturuyorsun, iki senedir söz veriyorsun sen.
Boncuk Gözlü ablam bu üç hafta içinde.
Biz inanmıyoruz ki. Düzelmiyorsun, düzel, değişmiyorsun.
Boncuk Gözlü ablam bu üç hafta içinde bir şifre var. Çünkü Alim'le biz geçen sene tam final gününde son hafta yüzleşmiştik.
Öyle mi?
Aynen salı günü gelmişti, son hafta yüzleşmiştik. İnşallah bu hafta son haftada şifre var.
He. Vallahi Haziran ortası program dur aynı anda.
Yani üç haftada.
Haziran ortası program bitiyor. Ali kardeşim. Son üç hafta. Bak. Gel şunu al da götür.
Gel Alim, seni bekliyoruz hepimiz.
Gel. Ali sosyal medyadaki son durumu. Ver bakayım Mustafa. İtalya yolculuğumdan daha çok konuşursunuz arkamdan. Konuşun konuşun. Oo, bu da benim lafım.
<laughs> Aynen Boncuk Gözlü abla şifre vermek istiyor.
Konuşun konuşun. Ayşe müsaade edersen kalk da oku kız kalk. Beni niye çıkarıyorsunuz? Program sunar bu.
Yok.
Son üç hafta bırak da ben de gideyim.
Okuyayım mı Boncuk Gözlü ablam izin veriyorsa?
Oku oku.
İtalya yolculuğumdan daha çok konuşursunuz. Arkamdan konuşun konuşun. Bay bay. Beni görürseniz selam söyleyin. Merak edin beni buradan sonrasını.
Boncuk Gözlü ablam burada senin sözünü söylemiş, konuşun konuşun. Şifre var bu sözde. Yani gelecek inşallah.
E, neymiş bu? Burası İtalya mıymış?
Yani ben hani hepimizle oyun oynuyor.
İtalya'nın da ne kadar kıymetli bir yerinden.
Başka iki tane daha paylaşım var Boncuk Gözlü ablam. Onlar daha büyük bir şifreyi veriyor.
Burası nereye anlamadım ben.
Aynen sahil, İtalya değil. Yok yok değil, yalan.
Ay İtalya bile olsa Ali kendi nerede yani? Bir, yer, bir, bir görüntüyü almış öyle koymuş mu? İtalya, Almanya'dan İtalya'ya.
<laughs> Yalan. Şifre var Alim. Şu an belki otobüste de olabilir. Yarın bombada patlayabilir.
Gemi. Ha, gemi, gemiye mi binmiş?
Bilmiyorum Boncuk Gözlü ablam ama gelecek.
Pasaport.
Pasaport yok. Vize yok. Gidemez Ali.
Koskoca Fuat Özdolgun sen uğraş uğraş pasaporttu, vizeydi. Bak Ali'ye bak. Hemen aldı.
Yani aynı. Ce- cebinde azıcık bir parası olan Ali <laughs> vizeyi çıkartamaz.
Gemiye de bindi gidiyor.
Yani pasaport çıkartamaz yani.
Ne vardı şu Ayşe'yi de alıp gideydin? Yani şu kadın iki çocuk vermiş sana, İtalya'yı görmesin mi? Ne vardı? Ne olurdu?
Ben onu, ben onu İtalya'da bile bulurum, sıkıntı yok. Konumda yine bulurum.
Şu gemiye şu kızı da bindireydin.
Casuslarımla.
Hazır çocuklar Emine Hanım'dayken, Arif abideyken ne olurdu? Bir sevap işlerdin.
Alim geleceği için sıkıntı yok.
Hepimizin duasını alıp bizi kurtarırdın.
Alim geleceği için sıkıntı yok. Gelecek, ben buna eminim.
Bu kendinden çok emin. Gelecek diyor. Demet. Gelecek mi Ali?
Ya ben Ayşe sen
Son üç hafta son. Son.
O zaman yüzleştiğimiz son üç hafta içinde de salı günü gelmişti. Yarın salı, salı sallanır. Salıyı sallayacağız inşallah Alim'le birlikte.
Bak nasıl aklında.
Ayşe'cim senin için gelmesini isterdim ama ben hiç zannetmiyorum ki Ali'nin buraya geleceğini. Ali Almanya'yı bıraktı.
Gelecek inşallah.
Nereye? Hemen nasıl İtalya'ya gitti onu da anlamıyorum tabii ki de.
Aynen yalan.
Ali sana kıymış, sen Ali'ye kıyamıyorsun hala. Farkında mısın? Sen gerçekten aşık olmuşsun Ali'ye. Ali sana bu kadar aşık olmamış. Gerçekten sevseydi tam
Bu hay bu sonradan aşık oldu.
e, olabilir. Evet.
Sonradan aşık oldu.
Yani Ayşe'cim sen burada kendini parçaladın. Bir kadın olarak bir erkeğin ayağına bu kadar gidilip bu kadar yalvarman, sen ne kadar böyle onun peşinden koşarsan o da kendini kasıyor böyle, farkındasan.
Aynen kendini naza çekiyor.
Ve sen e, gerçekten Ayşe'cim çok ümitlenme. Ben Ay- Ali'nin buraya gelip de seninle tekrar evleneceğini zannetmiyorum. Üzgünüm yani.
Ya yapma yapma Demet, deme deme deme.
Vallahi Ayşe'cim ümitlenmesin.
Son üç hafta.
Yani
Baksana ne diyor. Yine programın sonuna doğru gelmişti diyor.
İnşallah gelir.
Aynen ben inşallah Allah'ın izniyle.
Dua edelim, inşallah gelir.
Gelsin kız gelsin. Ama gelsin ne var o da sanki.
Allah Allah. Ne olmuş yani? Ne oldu? Gel gelirsin.
Boncuk Gözlü ablam, Alim'le yemeğe çıkmamıza izin verebilir misin geldiğinde?
Ben, ben, ben,
Hani hani size söz verdirtmişti ya Boncuk Gözlü ablam. Bu sefer telefonları kökten kapatacağım.
ben sana şurayı pastane yapayım dedim.
Otele basacağım, hiçbirinizi dinlemeyeceğim.
Şurayı pastane yapayım dedim. Yok dedin. Adamla seni en azından kız temas edebileceğiniz yere oturtacaktı.
Olabilir Boncuk Gözlü ablam, burası olabilir ama otele basmaya gideceğim ben. Bütün ekipten, hepinizden şimdiden özür diliyorum. Bana bu sefer engel olamayacaksınız çünkü az kaldı. Otele basacağım. Kimse engel olamayacak buna. Telefonlarımı kökten kapatacağım.
Yani Ali geldi.
Kimse bana ulaşamayacak.
Biz Ali'yi otelde ağırladık. Bu da oteli bastı.
Kimse bana ulaşamayacak.
Oteli basmana gerek kalmadan şurayı tahsis etmiştim <laughs> size.
Yok Boncuk Gözlü ablam, orası da olur, sıkıntı yok. Yeter ki gelsin, her şeyi düzelteceğim ben.
Bak balayı pastanesi.
Aynen tatlı.
Orayı size pastalar koyacaktım. En azından şöyle konuşurken şöyle yapacaktın. Ama Ali diye elini uzanıp bak tutabilme imkanım vardı orada.
Aynen Boncuk Gözlü ablam inşallah. Olacak inşallah.
E o zaman değerlendirmedi. Yalan mı? Taktik verdim, dinlemedi beni. Çünkü Ali şurada oturuyordu, o da orada oturuyordu.
Yok Boncuk Gözlü. Aynen.
Dokunmasına fırsat yoktu. Şurayı kabul ettirmiştim Ali'ye. Şurada, gel şurada oturalım bak. Bak şimdi. Bak şimdi dedim ki, hepimiz dedim çıkalım. Geç karşıma.
Aynen olurdu Boncuk Gözlü ablam.
He, olurdu da.
Ayaklarına bile kapanırdım. O hamleyi yapardım.
Hayır, ayağına kapanman için demedim. Ben mesela şimdi böyle konuşuyor değil mi?
Hı hı.
Mesela kimse yok ya, böyle yapardım bak. Ali tutardın, çekse de bırakmazdın.
Direkt elini tutardım. Hı hı.
Ali bana bir şans.
Seni seviyorum aşkım, bana bir şans ver.
Söyle şimdi ben Ali'yim. Ben burada oturuyorum böyle, dokunmak istemiyorum sana.
Derdim ki Boncuk Gözlü ablam.
Atla atla elimi tut hemen.
Şey, Alim seni seviyorum.
Oh, oradan gelene.
<laughs> Yani direkt, direkt elini çekmesin diye atlardı.
Hayır hayır gülme, ciddi. Ali, Ali geldi. Buraya geldi.
Tamam Boncuk Gözlü ablam, inşallah hepinizin dediklerini uygulayacağım.
Burada oturdu. Ben rica ettim, geldi oturdu. Yap şimdi konu, dil dök, bana dök, bana dön.
Alim seni seviyorum.
Ha.
İlk günkü günlerdeki gibi olalım çocuklarımızın hatırı için.
Sana güvenmiyorum Ayşe.
İnşallah düzelteceğim her şeyi.
Neyi düzelteceksin Ayşe? Sen bu kafayla hiçbir şey düzeltemezsin.
Düzelteceğim inşallah Ali. Yani o şekilde sözler söylerdim.
Bana bak kız, bana bak. Bana Ali benim şu an. Şimdi seyrediyor Ali.
Yok estağfurullah.
Yani gelirse neyle karşılaşacağını bilsin. Dil dök adama.
Aynen. Hı hı.
De ki ben bir hata yaptım. Sen kaç tane yaptın?
Aynen. Ben bir kez hata yaptım Halim, sen kaç tane yaptın? Sayılmayacak kadar.
Ben erkeğim. Öyle bir şey yok de.
Öyle bir şey yok.
Hatanın erkeği kadını yok.
Hatanın erkeği kadını yok bana göre.
Hata hatadır.
Hata hatadır.
Madem ben senin hatalarını sineye çekiyorum, sen de benim bir tane hatamı sineye çek.
Aynen. Madem ben senin hatalarını sineye çekiyorum, sen de benim hatalarımı sineye çek, unut bir kez.
Çekiyorum. Bir tane ya. Bir tane.
Üstelik de yanlışlıkla ol. Öyle, öyle deme.
Üstelik de yanlışlıkla oldu. Boşluğa düştüm.
Bir kere, bir kere ben e, gerçekten istemeden oldu. Onu ben biliyorum.
Ben gerçekten istemeden oldu.
İstemeden oldu.
Seni çok seviyorum Ali.
Evet, evet dön bana. Getir, gördü, gördü. Meraklı. Şuraya koy, şuraya aramıza koy. Ali dediğin şahitlik etsin, dinlesin. Heh, şöyle. Bak, bak çocukların babasına, kocana.
İlk günlerdeki gibi ama ilk günlerden daha da bir yakışıklılık var.
E sen Ali, Ali, Ali diye diye yani.
Boncuk gözlü ablam yani çok yakışıklı. Aynen. Ali'min aslında kısmetini ben açtım. Kendi kısmetimi açamadım ama onun kısmetini açtım.
Ali'nin kısmetini açtı, doğru. Doğru. Kendi kısmetini açamadın.
İnşallah açacağım.
Evet, da, söyle, anlat. De ki çocuklarımıza çok iyi bir anne olacağım.
Çocuklarımıza çok iyi bir anne olacağım.
Sana kıskançlık yapmayacağım.
Sana sana kıskançlık yapmayacağım. Zamana bırakacağız, ailenle barışacağım. Sen de benim ailenle barışacaksın. Hepsini yemeğe götüreceğiz, hepsini birlikte.
Hı.
Bizimle birlikte yemeğe gidecekler. Dışarı çıkaracağız.
Hı.
Sana sürekli güzel sözler söyleyeceğim.
Hı.
Böyle bu şekilde konuşacağım inşallah.
Karşına geldiğinde.
Hı hı. Düzelteceğim inşallah, söz veriyorum.
Ya şurayı değerlendiremedi, gördünüz mü? Bak da daha yakınsın, gözlerime bakabiliyorsun.
Aynen.
Yok dışarı diye tutturdun, adam da ben bununla dışarıda buluşmam abla dedi.
İşte fırsatı.
Haklı mıymışım?
Aynen Boncuk gözlü ablam haklı.
Sözümü dinlemedi. Şimdi gelse dinler misin?
Aynen. Söz veriyorum, dinleyeceğim.
Ali çık gel, son üç hafta. <laughs> Son üç hafta.
Son üç hafta bekliyoruz aynen.
He. Zeynep Hanım sen de bırak gelsin. Tamam mı? Provamızı yaptık.
Allah razı olsun Boncuk gözlü ablam, seni yordum, helal et hakkını.
Bir sarıl, sarıl kocana. Kocana bir sarıl.
Yanına yakışıyor muyum sizce? Sizce?
E yakışıyorsunuz tabii canım.
İnşallah ama Alim daha da güzelleşti ya.
Ya.
Buradaki hali çok çirkin ama buradaki daha güzel.
Hayır, ya, yakış.
Buradaki daha güzel.
E sen güzelleştirdin adamı biliyor musun?
Aşkımı, aşkımızı tüm Türkiye duyduğu için gitgide daha da güzelleşti. Yemin ederim.
E sen güzelleştirdin. Buraya doğruya doğru. Kusura bakmayın. Bunu söyleyeceğim. Alim de Alim, Alim de Alim. Türkiye Ayşe, Ayşe'nin Ali'ye aşkını... Ay <laughs> ne oldu? Aşkını duydu. Anladınız mı? Adamı sen güzelleştirdin.
Alim sana bir şey söyleyeceğim. Alim beni kırıyorsun ama Boncuk gözlü ablamı sakın kırma. Lütfen gel.
Efendim Ayşe.
Seda Hanım, Ali'ye artık çok kızıyorum ya. Ali de kendini ne zannediyor? Yok Almanya'ya gitmiş, yok İtalya'ya gitmiş. Demir atmış bir gemiye binmiş orada. Hareket eden bir gemi olduğunu asla zannetmiyorum.
Aynen.
Soralım. Zeynep Hanım telefonda. Zeynep Hanımcığım.
Selamünaleyküm Seda Hanım, hayırlı yayınlar.
Nasılsın hayatım? Kapına geldi, bu evde yoktun ya.
Ya Seda Hanım, biz hastaneyle uğraşıyoruz. Adam gidip gidip geliyor. Bırakın Allah aşkına bizi uğraşıp dururman yeter bunu ya. Ali yok, Ali gitti.
Ay geç,
Biz adam gitti geri geldi ya. Yapman Allah aşkına. Ya bizi anman Seda Hanım, anman ya.
geçmiş olsun.
Yeter gari, bıktık ya. Ali uçtu gitti daha ne Ali'si bekliyor. Ali asla ona dönmez Seda Hanım, yeter ya.
Gitmedi.
Ya oradakiler de konu bilir bilmez konuşmasınlar lütfen ya.
Diyor ki Zeynep anneyle Mustafa babam yoktu ama Ali evdeydi diyor.
Vallahi biz onun annesi de değiliz, babası da. Biz e, bayramdan beri hastanelerle uğraşıyoruz Seda Hanım. Size hayırlı yayınlar, bizi anıp durma, iyi günler.
Geçmiş olsun.
Hastanedeyim ben. Sağ ol, iyi günler.
Geç, geçmiş olsun. Bak nasıl istemiyor seni. Ay çok tepkili.
Hepimizi topa tuttu. Oradakiler nereden biliyor dedi. Ama bilmediği şeyler var eski kaynana. I don't care kaynana umurumda değilsin. O öyle dediği için dedim ama Boncuk Göz ablam hepimizi azarladı.
Ama şimdi ne dersek diyelim o kaynanasına karşı değişmeyecek. Çünkü onu ayıranın ve yuvasını yıkanın kaynanası olduğuna inanıyor.
Aynen.
Dolayısıyla bunu bu sabit fikirden e, geçiremeyiz, vazgeçiremeyiz Ayşe'yi. Çünkü benim yuvamı o yıktı diyor. Yani sebebi Zeynep Hanım olarak gördüğü için Zeynep Hanım'ı ne kadar öv desek de sahte sahte yapıyor. Aslında içinden inanılmaz Zeynep Hanım'a kin besliyor Ayşe.
Boncuk Gözlü ablam ama benim ikinci ailemi buradaki herkesi kötüledi.
Çünkü
Siz bilmiyorsunuz dedi. Hepimizi azarladı. O hep herkesi azarlarken ben burada doğru mu duracağım? Yani hak etti.
yok canım ama sizde. Ayşe,
Efendim Boncuk Gözlü ablam.
Zeynep Hanım Ali'yi bırakmayacak anlaşıldı.
İnşallah bırakacak.
Sana sana Ali'yi vermeyecek.
Bu hafta bomba patlatacak Alim, ben biliyorum. Alim o yüzden sessizliğe büründü. Bombalarla gelecek inşallah.
Ya.
Salıyı sallayacağız.